Arkadaşlar merhaba. Ee, Pioneer D bin beş yüz R. Bu teybimiz şehir dışından geldi. Sadece radyo ve C D vardı. E, müşterimiz U S B ve Bluetooth istedi. Teybi U S B ekledik. Şu şekilde kullanımı şöyle hızlıca göstereyim hemen. Şu an U S B çalıyor. Şu an radyoda. Radyosu normal. C D'yi iptal ettik. C D kısmını alınca şu an flash bellekte şöyle bir kumandası var. Böyle şarkı değişimlerini yapabiliyorsunuz.
Aux input mode. The Bluetooth device is.
Bluetooth da var şu an.
Yaptıkların yanına kar kalır sanma.
Ee, Bluetooth'ta telefonla görüşme özelliği de var.
Kendi gördü hepsini. Yüzleşiyor zaman kendisiyle yüz yüze, yoğun ve çok.
C D bakımını da yaptık. Müşterimize hayırlı olsun diyelim.